Arkadaşlar, POCOLAZ_1 kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube Studio'da bana şey atanlar, yani hangi ülkelerden izlenmişim, ne kadar izlenmişim diye bakacağız. Buradan kitle dedik. Oğlum beni dayılar mı izliyor lan? Yani beni dayılar izliyor herhalde. <laughs> Genelde erkek izliyormuş veya kadınlar da izliyormuş. Arkadaşlar bak, burada çok önemli şeyler var. Ömür boyu dedik. Beni Türkiye'den, Azerbaycan'dan, Endonezya'dan, Almanya'dan, Rusya'dan, dünyanın en büyük ülkesi. Ondan sonra dünyanın en büyük ikinci ülkesi. Ondan sonra dünyanın en çok nüfusa sahip olan ülkesi Hindistan, Brezilya, Meksika, Özbekistan gibi çok iyi, yani çok büyük ülkelerden izlemişler. Başlıca altyazı dizileri, Rusça altyazı kullandırmışlar, Arapça yapmışlar, İngilizce ve Türkçe altyazı var yaptırmışlar ve çoğu yaptırmamış. Arkadaşlar, abonelerden gelen izlenme süresi, abone olmayan kullanıcılar, abone olan kullanıcılar. Görüyorsunuz %92'niz abone olmuyormuş. Evet, içerik dedik. Akışta gösterilme 9000. Görüntülenme 3000. Beğeni sayısı 120. Genel bakış dedik. Araştırma. Buraları görmediniz siz. Yorumlarınızı inceleyelim. Abone sayısı en az 100 abone olanlar. Abone sayısı arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen uygula dedik. <laughs> Arkadaşlar burada bayağı bir şey var.
Arkadaşlar, emoji bir ay önce bir yorum atmış. Bizim Freddy Fazbear FC diye bir arkadaşım var benim. Sen kimsin diye sorarsan ben sana değil ama adımı değiştirmeyi düşünüyorum. Neden mi? Yeni hesap açtım çünkü tableti sıfırlamıştım ve YouTube hesabı kayıt olan mailim karışık bir maildi. O karışık maili kaybedince de olanlar oldu. XXX Dandas Poco tamam. Kaç tane kalemin var? Ronaldo yazmış benim. Alakası. Do you speak English? İngilizce biliyor musunuz? Evet. Gel vs ID vereyim mi demiş. Arkadaşlar. Burası da böyleydi. Gelire girelim. Arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde gelir elde etmeye başlayın diyor. Daha ben gelir elde etmiyorum YouTube'dan. Yani o yüzden like atıp abone olun. Videodayım. Yani bir like'ınızı, bir aboneliğinizi alırım. Yani abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Bu videoda bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.